Evet, yeni bir seri çerçevesinde bunu yapma ve bunu yap diye bir serimiz olacaktır. Bu çerçeveden de özellikle mekanik yapımıza, yani bir osteopat yaklaşımı çerçevesinde bir bedene bir bütün olarak bakan kişi, hekim olaraktan aslında güncel e, tıbbi öğretilerimiz çerçevesinde bir kısım yaptığımız ama yapmamamız gereken noktalara değineceğim bu videolarımız serisinde. Bugünkü videomuzda da bunu yapma çerçevesinde ayaklarımıza yaptığımız bir kısım kötülükler vardır. Bu ayak baş parmağımızın dönmesinin nedenlerine baktığımızda aslında çok şey ifade edilmektedir. Dar ayakkabı giymişiz veyahut da işte fiziksel aktivite çerçevesinde ağır yükler taşımışız. Bununla birlikte genetik olduğu üzerinde durulmaktadır. Evet, anneden babadan geçilmiş bir altyapı olduğu söylenmektedir. Evet, baş parmağı dönmüş ve bu sebeplerden dolayı da belki de kötüleşmiş olabilir. Ama ben öyle bakmıyorum. Yani bu videolara, bu seriye biraz zıttan giderekten meseleye tersten bakacağız. Aslında kendine yer edinmeye ve ayak tarağını genişletmeye çalışan bir ayak var karşımızda. Hallux valgus tabir ettiğimiz mevzu kalça seviyesindeki bir düzensizliğin bir işaretidir. Yani siz ayaktaki bir kızarıklığı gördüğünüzde, parmak dönmesini gördüğünüzde aslında gidip de bakmanız gereken yer kalça bölgesidir. Ondan dolayı öncelikle ayakkabımızı suçlamaya bırakalım veyahut da annemizin, babamızın bize genetik bir altyapı mirasını bırakırken yanlış miras bıraktığının altyapısını veyahut da bu söylemini bırakalım. Aslında suçun, kabahatin çoğunun bizim fiziğimizde olduğunu, biyomekaniğimiz altyapısında olduğunu farkında olalım.